Hallo Freunde, merhaba arkadaşlar. Ben Ayçin Hoca. Bu dersimizde sizlere Die Gesundheit und die Krankheiten konu başlığıyla Almanca'da sağlık ve hastalıklar konusunu anlatmak istiyorum. Bir önceki videomuzda vücudumuzun bölümlerini öğrenmiştik. Die Körperteile demiştik. Vücudumuzun bölümlerini bilelim ki ağrıyan, sızlayan yerlerimizi ifade edebilelim Almanca'da arkadaşlar. Öncelikle bilmemiz gereken birkaç kelime var. Sağlık, sağlıklı, hastalık ya da hasta gibi. Die Gesundheit kelimesiyle başlayalım. Die Gesundheit sağlık anlamına geliyor. Gesund ise sağlıklı demek. Birisi isimken diğeri sıfat halinde arkadaşlar. Die Krankheit ise hastalık anlamına geliyor. Krank da hasta anlamında arkadaşlar. Der Schmerz ağrı, acı anlamına geliyor ve vücudumuzun bölümleriyle birlikte kullandığımız zaman ağrıyan yerimizi ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Örneğin baş ağrısı. Baş Kopf demekti. Birleştirdiğimiz zaman Kopfschmerzen oluyor. Hals boğaz demekti. Halsschmerzen dediğimiz zaman boğaz ağrısı oluyor. Ohren kulaklar. Ohrenschmerzen kulak ağrısı. Bauch karın. Bauchschmerzen karın ağrısı. Augen gözler. Augenschmerzen göz ağrısı. Rücken sırt. Rückenschmerzen sırt ağrısı. Zahnschmerzen diş ağrısı. Knieschmerzen diz ağrısı. Beinschmerzen bacak ağrısı anlamına geliyor. Schmerz ile ifade edebileceğimiz hastalık türleri bunlardı arkadaşlar. Bunun dışında yok mu peki? Var tabii. Die Grippe örneğin grip anlamına geliyor. Der Schnupfen nezle, das Fieber ateş, der Durchfall ishal, Magenschmerzen mide ağrısı, Übelkeit mide bulantısı. Peki bu kelimeleri kullanabileceğimiz cümle yapıları neler olacak? Ağrılarımızın ya da herhangi bir hastalığımızın olduğunu ifade etmek için haben fiilini kullanabiliriz. Haben sahip olmak anlamına gelir. Bu fiilimizin çekimlerine öncelikle bir bakalım arkadaşlar. Ondan sonra da ağrıyan yerlerimizle ilgili cümleler kuralım. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie bunlar bizim Personalpronomen dediğimiz şahıs zamirlerimiz bildiğiniz gibi. Haben fiili düzensiz bir fiildir. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben olarak çekimlenir. Örnek cümlelerimize bakarsak da Ich habe Kopfschmerzen dediğimiz zaman baş ağrım var, başım ağrıyor. Du hast Augenschmerzen, göz ağrın var, gözün ağrıyor. Sie hat Bauchschmerzen, onun karın ağrısı var.
Wir haben Grippe. Biz gribiz. Martha hat Fieber. Marta'nın ateşi var. Ich habe Schnupfen. Nezleyim, nezlem var. Das Kind hat Durchfall. Çocuğun ishali var ya da çocuk ishal gibi bir örnek yapabiliriz arkadaşlar. Peki sadece haben fiiliyle birlikte mi hastalıklarımızı ifade edebiliyoruz? Almanca'da sadece Schmerz kelimesiyle değil, wehtun fiiliyle de hastalıklarımızı ifade edebiliyoruz. Wehtun bir şeyin acıdığını ifade etmek için kullanılan fiildir. Tekil organlar için tut weh, çoğul organlar için de tun weh şeklinde fiilimizi çekimliyoruz. Benim, onun, bunun bacağı, gözü, kulağı ağrıyor derken iyelik zamirleriyle birlikte tut weh ya da çoğul olma durumuna göre de tun weh diyerek ağrıyan, sızlayan yerler ifade edilebilir. Bununla birlikte bilmemiz gereken önemli bir noktada arkadaşlar possessive pronoun dediğimiz iyelik zamirleridir. Çünkü benim gözüm ağrıyor, senin kulağın ağrıyor diyebilmek için benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gibi iyelik zamirlerinin Almanca karşılıklarını bilmeliyiz. Bakalım neydi bunlar? Yine artikellere göre karar veriyorduk değil mi? Der, die, das ve plural die belirli artikellerimiz vardı. Bunlara göre de ein, eine, ein ya da plural die'nin de belirsiz artikel olmadığını hatırlarsak eğer, benim, senin, onun derken mein, dein, sein şeklinde öğrenmiştik bunları. Hatırlayalım arkadaşlar. Mein, meine, dein, deine, der için sein, seine, die için ihr, ihre, es için yine sein, seine olarak görmüştük. Bizim, sizin, onların demek için de unser, unsere, euer, eure, ihr, ihre şeklinde possessive pronounlarımızı saymıştık. Bir de arkadaşlar çoğul sie dediğimiz saygı ifademiz vardı. Onda da büyük i ile birlikte ihr, ihre şeklinde possessive pronoun yapabiliyoruz. Gelelim örnek cümlelere. Başım ağrıyor, dişim ağrıyor derken ich habe Kopfschmerzen, ich habe Zahnschmerzen demiştik. Bu sefer de arkadaşlar haben fiilini kullanmıyoruz. Ağrıyan yerimizi possessive pronounla birlikte başta özne durumunda kullanarak ardından tekil ise ağrıyan organımız, yerimiz tut weh, çoğul ise tun weh şeklinde cümlemizi tamamlıyoruz. Mein Kopf tut weh zum Beispiel. Başım ağrıyor. Benim başım, mein Kopf, tekil bir özne durumunda olduğu için, tekil isim olduğu için şu anda tut weh şeklinde devam ediyor cümlem. Mein Zahn tut weh. Benim dişim ağrıyor. Meine Beine tun weh. Bu sefer arkadaşlar dikkat ettiyseniz mein Bein demiyorum. Meine Beine diyerek çoğul isim yapmış oluyorum ve tut weh yerine tun weh şeklinde cümlemi devam ettiriyorum. Sein Rücken tut weh. Onun sırtı ağrıyor.
Ihre Augen tun weh. Onun gözleri ağrıyor. Gördüğünüz gibi tekil organlarımızla tut weh, çoğul organlarımızla da tun weh şeklinde ifade edebiliyoruz ağrıyan bölgelerimizi. Bütün hastalıklarımızı tut weh ya da tun weh şeklinde ifade edemeyebiliriz. Örneğin öksürük. Öksürük der Husten anlamına geliyor. Haben fiiliyle kullanabiliriz bunu. Ich habe Husten. Essen und Trinken konusundaki Hunger kelimesiyle benzer bir yapısı var. Ich habe Hunger demiştik örneğin. Açlığım var, açım demek isterken burada da yine haben fiilini kullanabilirim. Ich habe Husten. Burada da öksürüğüm var, öksürüyorum anlamında kullanabiliyoruz. Husten kelimesini fiil yani yüklem olarak da kullanabiliriz. Bu sefer haben fiilini kullanmak zorunda kalmayız arkadaşlar. Direkt ich huste, öksürüyorum ya da sie hustet, o öksürüyor. Das Kind hustet, çocuk öksürüyor şeklinde cümle yapabiliriz. Yani husten fiilinin gerek isim gerek fiil olarak tun weh ya da tut weh yapısıyla bir ilgisi yoktur. Yani ne diyebiliriz? Vücudumuzun bölümleriyle ilgili hastalıklarımızdan bahsederken gerek haben gerek tun weh tut weh yapısını kullanabiliriz. Fakat grip, öksürük, nezle, ateş, ishal ya da mide bulantısı, mide ağrısı gibi hastalıklarımızda biz tun weh ya da tut weh gibi bir yapı kullanamayız arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım. Haben fiilini kullanabiliyoruz arkadaşlar bunlarla birlikte. Hastalıklar konusuyla ilgili bilmemiz gereken diğer kelimelere bakacak olursak da doktor, kadın ya da erkek olması durumuna göre ilaç, ilaç almak, dinlenmek, yatakta kalmak, sollen fiili, bunlar bizim bilmemiz gereken önemli noktalar arkadaşlar. Doktor, der Arzt, kadın doktor demek içinse die Ärztin diyoruz arkadaşlar. Die Tablette, hap, tablet, das Medikament, ilaç anlamında kullanabiliyoruz. Dinlenmek için kullandığımız fiil sich ruhen, yatakta kalmak, im Bett bleiben, tavsiyede bulunmak için kullandığımız modal fiilimiz ise sollen fiili arkadaşlar. Sollen fiili meli malı anlamına geliyor. Burada kesin çizgilerle belirlenmiş bir zorunluluktan bahsetmiyoruz. Yapsan iyi olur, yapmalısın gibi bir anlam veriyor bize sollen fiili arkadaşlar. Peki çekimi nasıldır? Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. Karşımızdakine hastalığının ne olduğunu, onun neyi olduğunu sormak için kullanabileceğimiz cümleler: Was hast du? Neyin var? Wo tut es dir weh? Neren ağrıyor? Wie fühlst du dich? Kendini nasıl hissediyorsun? Was fehlt dir? Neyin var?
Was fehlt Ihnen? Neyiniz var şeklinde sıralayabiliriz arkadaşlar. Was hast du sorusuna cevaben de ich habe Kopfschmerzen, ich habe Grippe, ich habe Rückenschmerzen und so weiter. Bu şekilde hastalıklarımızdan bahsedebiliyoruz. Wo tut es dir weh? Neren ağrıyor şeklinde bir soru sorarsak da mein Kopf, mein Ohr, mein Rücken tut weh şeklinde sorumuza cevap verebiliriz. Wie fühlst du dich dediğimiz zaman da ich fühle mich krank, ich fühle mich gesund, ich fühle mich gut, ich fühle mich schlecht gibi cümlelerle nasıl hissettiğimizi ifade etmiş olabiliriz. Sich fühlen fiili dönüşlü bir fiildir arkadaşlar. Dönüşlü fiil ne demek? Yani refleksif Pronomen, yapılan iş yapan kişiye geri dönüyor. Hasta olan birine tavsiye niteliğinde cümleler kurabilmek için peki ne yapacağız? Sollen fiiline örnekler verecek olursak buna einnehmen fiilini ekleyebiliriz arkadaşlar. Einnehmen fiili almak anlamına gelir. Yani ilaç kullanmak için de kullanılan bir fiildir ayrıca bu. Ayrılan bir fiildir arkadaşlar. Cümle kurarken baştaki kelime olan ein öneki cümlenin sonuna olduğu gibi atılıyor. Yani nehmen burada esas fiildir. Özneye göre çekimlenir ve cümlede ikinci pozisyona yerleştirilir. Fiilin çekimine bakacak olursak da ich nehme ein, du nimmst ein, er, sie, es nimmt ein, wir nehmen ein, ihr nehmt ein, sie, sie nehmen ein. Örneğin ben ilaç alıyorum. Ich nehme eine Medikamente ein. Benim çocuğum ilaç alıyor. Mein Kind nimmt ein Medikament ein. Sen ilaç almalısın. Du sollst eine Tablette einnehmen. Peki burada neden einnehmen sona gitti de biz onu ayırmadık? Çünkü modal fiille bir cümle kurmuş olduk arkadaşlar. Modal fiil dediğimiz sollen fiili bunu gerektiriyor. Fiilin esas fiili yani olduğu gibi sona atmak suretiyle ikinci sıraya modal fiili çekimleyerek yerleştirmek zorundayız bu tarz cümlelerde arkadaşlar. Diğer bir örneğe bakacak olursak Ich habe Grippe diyen birine öneride bulunmak için Du sollst im Bett bleiben und Tee trinken diyebiliriz örneğin. Yatakta kalmalısın, çay içmelisin. Du sollst Medikamente einnehmen, ilaç almalısın gibi örnek cümleleri de verebiliriz arkadaşlar. Son olarak da birine sağlıkla ilgili temennide bulunmak için hangi yapıları kullanabiliriz bakalım arkadaşlar. Birine geçmiş olsun demek için ya da şifalar diliyorum diyebilmek için Gute Besserung deriz. Hapşıran kişiye de Gesundheit diyebiliriz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videomda size elimden geldiğince Almanca'da sağlık ve hastalıklar konusuyla ilgili bilgilendirme yapmaya çalıştım. Almanca hastalıklar nasıl ifade ediliyor? Birine nasılsın, kendini nasıl hissediyorsun ya da Almanca'da neyin var gibi bir soruyu nasıl sorabiliyoruz ve nasıl cevaplar alabiliyoruz? Hastalığımızı ifade etme yolları, Bunlarla birlikte kullanmamız gereken belli başlı bazı fiiller ve onların çekimleri derleyip sunmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dikkatlice bir kez daha izledikten sonra buradaki notları defterinize yazarak, sesli okuyarak da çalışma yaparsanız faydalı olacağını göreceksiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.